Merhaba, ben Yıldız. Cevher Hazırlama Mühendisliğinden bu dönem mezun oldum. E, ben bu bölüme isteyerek geldim. Bölümün e, neleri kapsadığını az çok biliyordum aslında. Bölüme gelmeden önce tercih günlerine e, katılmıştım ve orada görüştüğüm kişi e, biraz daha sanki laboratuvar ağırlıklı bir çalışma hayatımız olacakmış gibi bir izlenim bırakmıştı bende. Ancak bölüme başladığımda ve e, özellikle son sınıflara doğru bunu şunu fark ettim ki bu doğru bir yaklaşım değil. Çalışma hayatınızı nasıl yönlendireceğiniz aslında tamamen sizin bakış açınızla ilgili bir şey. Bölümü nasıl gördüğünüzle, bölümü ne kadar benimsediğinizle ve bu bilgilerle ne yapmak istediğinizle alakalı bir durum aslında. Tamamen size bağlı yani. İstediğiniz farklı departmanlarda da çalışabilirsiniz. Sadece laboratuvarda ya da sadece tesiste sınırlı kalmak zorunda değil bu. E, İTÜ'de okumanın farkını e, ancak şu şekilde anlatabilirim. Cevher Hazırlama Mühendisliği sadece İTÜ'de olan bir bölüm. Ancak diğer e, okullarda e, maden mühendisliği bölümüne gittiğinizde son sınıflara doğru aldığınız seçmeli dersler e, sayesinde cevher hazırlama mühendisliği anlamında bilgiler ediniyor, edinebiliyorsunuz. Ancak bu tabii ki e, birinci sınıftan son sınıfa kadar e, tamamen cevher hazırlama mühendisliği e, dersleri alarak eğitim görmüş birinin seviyesine ulaşamaz bence. E, bana kalırsa İTÜ'de okumanın en büyük farkı bu bölümü e, bu. Yani biz mezun olduğumuzda aslında tamamen cevher hazırlama mühendisi olarak mezun olmuş oluyoruz. Ancak diğer üniversitelerin maden mühendisinden mezun olanlar maden mühendisi olmuş oluyor. Ancak tabii ki cevher hazırlama anlamında da bilgili oluyorlar. Bölümümüzün staj olanakları aslında çok geniş ve bu bölüm aslında belki de İTÜ'de e, staj anlamında öğrenciye en çok destek olan, en çok yardım eden bölümlerden biri. E, şöyle ki siz e, kendiniz staj yeri ayarlamak isterseniz bölüm bunu zaten kabul ediyor. Ancak siz derseniz ki ben e, staj yeri ayarlayamadım ya da staj yeri ayarlamak istemiyorum. E, bölüm kendisi e, şirketlerden gelen istekler doğrultusunda stajyer olacak öğrencileri dağıtıyor. Ve böylece hiçbir öğrenci e, staj imkanından mahrum kalmamış oluyor. Ha, zaten e, staj zorunlu bu arada. Hani e, bölüm ayarlamasa bile siz staj yapmak zaten e, zorundasınız. Ancak e, siz bununla uğraşmak zorunda kalmamış oluyorsunuz aslında. Okul sizin için bu işi yapmış oluyor.
E, bölümümüzün Cevher Hazırlama Mühendisliği Kulübü e, adı altında bir uzmanlık kulübü e, mevcut ve oldukça etkin bir kulüp aslında. E, sürekli söyleşiler, e, sektörden insanlar geliyor e, ya da işte eski <laughs> mezunlarımız e, geliyorlar. Hatta e, yurt dışından e, bu bölümle ilgili, bu sektörde adı geçen e, kişilerle görüşme imkanımız oluyor. Hatta bu online eğitim sürecinde bile e, çok fazla sayıda online seminer düzenlendi. E, bu bence çok önemli, çok değerli bir şey. Çünkü e, mezun olmadan aslında sektörden çok fazla sayıda insanla e, görüşme fırsatınız oluyor. E, çok fazla insanla konuşabiliyorsunuz ve e, aslında sektöre bakış açınız bir anlamda genişlemiş oluyor. Daha bilgili bir şekilde mezun olmuş oluyorsunuz. E, mezun olunca aslında bizim önümüzde üç temel e, yol oluşuyor. E, şöyle, akademik kariyerden ilerleyebilirsiniz. Zaten bölümümüz bünyesinde bir pilot tesisimiz mevcut ve burada aslında hem e, öğrenciler, özellikle yüksek lisans e, ve doktora aşamasındaki hocalarımız e, hem öğrencilere e, ders verirken hem de orada aslında pilot tesiste bir Ar-Ge mühendisi e, kıvamında çalışıyorlar. E, bunun dışında maden firmalarının Ar-Ge departmanlarında çalışabiliyorsunuz Ar-Ge mühendisi olarak veya e, tesislerde, yine maden firmalarının tesislerinde e, tesis mühendisi olarak çalışabiliyorsunuz. Ancak bunlar tabii ki e, temel olarak e, görülen yollar. Bunun dışında maden makine ekip maden makine ekipman üretiminde de e, çalışabilirsiniz. Yani demin de söylediğim gibi aslında bunlar tamamen e, kişiye bağlı şeyler. E, olaya nasıl baktığınızla, mesleği nasıl değerlendirmek istediğinizle alakalı e, konular. O yüzden tamamen size bağlı aslında. Bölüm seçmeli dersleri e, aslında tamamen sizin ilgi alanınız doğrultusunda e, seçebileceğiniz dersler. Yani hangi e, konuya daha fazla ilgiliysen o konudaki e, dersi seçip o dersi alırsın. Ancak tabii ki bazen e, şöyle sıkıntılar oluyor. Bizim bölüm biraz daha küçük bir bölüm diğer e, bölümlere göre. Daha az sayıda öğrenci var. E, bu yüzden e, bir dersin açılması için yeterli sayıdaki öğrenci bazen toplanamayabiliyor. E, bu yüzden sizin seçtiğiniz ders için eğer e, tam sayısından emin değilim, beş ya da on kişi gibi bir sınırı olması gerekiyor. Eğer bu sayıdan daha az bir e, öğrenci o dersi seçtiyse o dersi alamıyorsunuz. Onun karşısında yer alan dersi almak durumunda kalıyorsunuz. E, bu bölüm aslında çok fazla disiplini aynı anda e, öğrenciye veren bir bölüm. Yani metalurjiden de e, anlamamız gerekiyor, kimyadan da çok iyi anlamamız gerekiyor, fiziği de çok iyi bilmemiz gerekiyor, makineden anlamamız gerekiyor. E, bunun dışında jeoloji bilgimizin çok iyi olması gerekiyor. Yani çok fazla disiplini ve aslında baktığınız zaman birbiriyle çok alakalı gibi görünmeyen disiplinleri aynı potada eritmiş bir bölüm. Yani bunu bilerek bu bölüme gelmeniz gerekiyor. Çünkü e, bir gün kimya <laughs> çalışırken öbür gün aslında e, ya bu makinenin bu parçası nasıl çalışıyor acaba diye düşünmeniz gerekebili- gerekebiliyor. Bu tabii ki hani ders anlamında değil. Derslerde e, bu kadar yoğun bir şekilde sizden bunu istemiyor e, hocalar tabii ki. Ancak mesleğe atıldığınızda, özellikle staj yaptığınızda bunu çok iyi göreceksiniz ki e, bir makinenin nasıl çalıştığını bilmek bazen hayatınızı kurtarabiliyor ya da e, bir prosesin nasıl işlediğini, bir e, işlemin nasıl gerçekleştiğini, mekanizmasını bilmek aslında sizin için en önemli şey haline geliyor. Tabii ki bu bütün mühendislikler için e, böyle. Ama dediğim gibi çok fazla disiplin aynı anda e, önümüzde olduğu için biz çok daha geniş bir yelpazede çalışmak durumunda kalıyoruz. Ve e, aslında bilginizi sınırlı tutmamanız gerekiyor bu bölüme geldiğinizde. Yani ya işte ben e, bu yöntemi öğrendim, bu benim için yeterli diye bir şey asla yok. E, o yöntemi öğrendiyseniz o yöntemin bağlı olduğu ya da o yöntemle tamamen alakasız başka bir yöntemi daha öğrenmeniz gerekebiliyor yeri geldiğinde. O yüzden öğrenmeye çok açık olarak gelin. Sadece bu bölüm için değil tabii ki. E, bütün, özellikle bütün mühendislikler için bu böyle. E, bilgiye aç olarak gelin. Bilgiyi alın yani. Asla bunu öğrenmem gerekmiyor benim, bu kenarda kalsın diye bir bakış açınız kesinlikle olmasın.